Evet arkadaşlar, bunun gibi şeyler olmak istiyorsanız abone ol tuşuna tıklayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçiyorum arkadaşlar. Kanalımız yüz elli abone, yüz elli demişim, yüz elli ne arkadaş ya. Şimdi kanalımız arkadaşlar otuz aboneye ulaştıktan sonra girerse tabi. Şu an yirmi aboneyiz. üç abone daha gelirse arkadaşlar aranızda bir çekiliş yapıp o kanala intro yapacağım arkadaşlar. Yani bunu sessiz almışım arkadaşlar. Gecenin şeyiydi. O yüzden <laughs> gecenin şeyiydi yani. Şeyi, gecenin şeyiydi. <laughs> O yüzden sessiz çektim arkadaşlar. Yani tabi arkadaşlar Nebulus Türkiye kanalında abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunun gibi güzel videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar Türkiye kanalına abone olun arkadaşlar. yüz kırk dokuz yüz ellide özel bir çekiliş ya da efsane bir oyun yapacak arkadaşlar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bayağı videosu var. İyi yani, bir tanesini açalım istiyorsanız durun. Kılancı açtık. Açtı. Of. Şimdi troll fake ya. Eski introsu buydu arkadaşlar. Şimdi ben artık yeni intro yaptığım için bunları kullanmıyor. Bunu, bunu kullanıyor arkadaşlar. Zaten videonun başında da şey yapmıştım. Gösterdiğim kullanıyor. Arkadaşlar bunun gibi introlar yapmak istiyorsanız arkadaşlar, bunun gibi intro istiyorsanız abone ol tuşuna abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıya katılmak istiyorsanız katılıyorum yazın arkadaşlar. Ben size <clears throat> ben oradan yapıp arkadaşlar intro intro yapma şeyini çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani e, çekmeyeceğim. otuz aboneye ulaştım mı çekilişimiz bitecek arkadaşlar. Zaten bu da elli abone arkadaşlar. Neredeydi o? Evet, C S G O Half-Life iki abone çekiliş olarak çekilişe katılabilirsiniz. Bu da bir gerçek arkadaşlar. Bu da elli bin elli şeye ulaştıktan sonra çekiliş yapılacaktır arkadaşlar. E şu an tabii bazı arkadaşımız geldi.
Yani geldi gördüğünüz gibi. Devamı da varmış tamam mı? Dur. Kapa şunu. Devam yapmış, evet. Ezgi A S D, ondan sonra PolyGFX, e, Can Tulum, Özgür Gamer, Emirhan Mutlu, e, başka da yok arkadaşlar. Dediğim gibi kısa sürede burada da yazdım arkadaşlar. Kısa sürede bize arkadaşlar. Buna bakmayın arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Alta katılıyorum olarak katılıyorum yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi otuz aboneye ulaşana kadar arkadaşlar çekiliş devam edecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olarak atmayı unutmayınız.